Survivor All Star'da yaşanan tartışma, Aleyna'nın Yunus Emre'ye yönelik tepkisiyle başladı. Aleyna, oyun esnasında Yunus Emre'nin kendisine ve diğer yarışmacılara olan tavırlarından rahatsızlık duyduğunu ifade etti. Özellikle, Yunus Emre'nin kendisini diğer kadınlarla karıştırmasını istemediğini belirtti ve bunun üzerine tepkisini dile getirdi. Ancak, Aleyna'nın bu sözleri Yunus Emre'nin eşini de harekete geçirdi. Yunus Emre'nin eşi Beria Özden, Aleyna'nın sözlerine Instagram üzerinden sert bir cevap verdi. Beria, Aleyna'nın tutumunu haddini bilmezlik olarak nitelendirerek, kendi ailesine ve Yunus Emre'nin ailesine karşı saygısızlık yaptığını dile getirdi. Ayrıca, Aleyna'nın özür borçlu olduğunu ve bu tür davranışların kabul edilemez olduğunu vurguladı. Tartışma, Aleyna'nın Survivor All Star'daki röportajında da devam etti. Aleyna, Yunus Emre'nin kendisine ve diğer yarışmacılara yönelik davranışlarını eleştirirken, onun ailesiyle ilişkilendirilmesini istemediğini belirtti.